Evet arkadaşlar, bugün konuğumuz gazeteci yazar Murat Ali Blach. Kendisini şimdi davet ediyorum. Evet, bekliyoruz.
Evet.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk ama kamera ters herhalde.
Evet, kamera ters. Nasılsın?
Teşekkür ediyorum Melisa. Heyecanlıyım.
Ama hiç benimle hiç heyecan yapmana gerek yok. Tanıdığım biriyim.
Yani tabii çok kere canlı programa katıldım. Televizyonda çıktım.
Evet.
Ama senin karşında böyle sevdiğim bir kardeşimin karşısında olunca ister istemez heyecanlandım.
O heyecan bende de vardı abi. Geçen bir de Kanal Avrupa'ya çıktın. Tebrik ediyorum seni. Çok güzel konuştun.
Sağ olsun. Evet, Mümin Bey davet ettiler.
Evet, çok mutlu oldum seni çağırdıkları için. Hazır mısın?
Ben hazırım. Her zaman.
O zaman başlıyoruz.
Buyurun.
İlk önce kendinden biraz bahsedebilir misin? Az bir tanıtabilir misin kendini abi?
Adım malum Murat Ali Davulcu Blach. 1972 doğumluyum. Düsseldorf doğumluyum. Almanya'nın Düsseldorf şehrinde doğdum. Sonrasında 18 aylıkken Türkiye'ye gittim. Ve Türkiye'de büyüdüm. İlk orta lise ve üniversite eğitimimi Türkiye'de aldım. 34-35 yaşında tekrar Almanya'ya döndüm.
Evet.
2007 yılından beri Almanya'da yaşıyorum ve gazetecilikle uğraşıyorum.
Evet abi, şu anda bir de bir kitap çıkarmışsın. Bir Bedende İki Ruh diye bir Körükçü Ali diye bir kitap.
Evet. Evet. Ben ilkokul yıllarından beri yazıyorum.
Evet.
Bazen şiir yazıyorum, bazen deneme yazıyorum.
Evet.
Bazen küçük hikayeler yazıyorum. Bu Bir Bedende İki Ruh Körükçü Ali benim ilk göz nurum.
Evet.
Daha önce yazdıklarım hep böyle kitap arasında kaldı veya internet ortamındaki edebiyat platformlarında antoloji.com gibi sitelerde yayınlandı. Ama basılı kitap haline hiç getirmemiştim.
Evet.
Sonra Trabzon'da benim çok sevdiğim değerli bir yazar ablamız var. Buradan belki ileride İzler mutlaka. Esma Ala Türkmen. Kendisi bana Murat Ali artık kitaba dök yazdıklarını dedi.
Evet.
Onun böyle teşvikiyle başladım. Sonrasında yine bir benim gönüllü olarak çalıştığım gazetedeki bölge şefi abimiz Murat Pehlivan sağ olsun. Murat Ali gel dedi, bunları gazetede yayınlayalım.
Evet.
Dedim yok hocam, ben bunları kitap haline getireceğim. O zaman hadi bir an önce yaz da okuyalım dedi. O teşvik etti. Sonra İlhan Kılıç diye bir arkadaşımız var. O da Alaska Yayın Evi'nin Almanya, Avrupa temsilcisi. O da abi ben sana en azından yayın konusu alanında yardımcı olabilirim demişti. Onun da katkısıyla kitabı basma kararı aldım. Ve 6 yılda tamamladığım kitabı bu yıl Mayıs 5 itibariyle çıkardık.
Evet. İlhan abi ben de tanırım. Hatta yayına katılmasını aslında isterdim. Gerçekten çok yardım etti sana bana. Evet, şimdi aynı okuyucularından hiç geri dönüşler aldın mı sen abi?
Evet, çok güzel geri dönüşler var. İlk sordukları soruda kitabın devamı var mı? Öyle görünüyor. Ne zaman yazacaksın?
Evet. Gerçek bir hayat hikayesi mi o kitap?
Kesinlikle yaşanmış gerçek hayat hikayesi, tanıdığım birebir kişi ve onun hayat hikayesinden aldığım bölümleri, kesitleri roman haline getirdim. Gerçek kişiler, gerçek yaşanmış hikayeleri ve akrabalık bağım olan birisi.
Evet.
Daha doğrusu aslında izleyenlere sürpriz olsun diye pek söylemek istiyorum ama sana söyleyeyim, hadi herkes duymuş olacak.
Evet.
Körükçü Ali benim öz babam.
Ya
Evet.
ama şok oldum şu anda.
Evet. Babam ben çok erken kaybettim. Ben 18 yaşındayken babam vefat etti ve kendisi gurbette yaşadı. Ben Türkiye'de büyüdüm. Ondan ayrı büyüdüm. O yüzden müthiş derecede babama bir özlemim vardı. Babam vefat ettikten sonra artık ne yapabilirim? Babamın adını nasıl yaşatabilirim diye düşündüm. Cami mi yaptırayım, okul mu yaptırayım? <laughs> Yoksa böyle düşünürken sonra işte ya, kitap yazayım dedim. Kitabı yazmaya başladım ve gerçekten de kitaba onun adını verdim. Bir Bedende İki Ruh, Körükçü Ali.
Evet.
İyi ki yapmışım. İyi ki de çünkü bayağı dediğim gibi az önce sen de söylediğin gibi geri dönüşler oldu. Babamı tanımış oldular. Benden sonrakiler de artık bir şekilde Körükçü Ali'yi biliyorlar. Çocuklarım için güzel bir hatırat oldu. Onlar ileride kendi çocuklarını okuttururlar.
Yani Körükçü Ali'yi bu şekilde yaşatmaya çalışacağım.
Evet, yani gerçekten vedalar ne çok acıdır. Allah rahmet eylesin ilk önce abi.
Teşekkür ederim.
Evet, bu hayatta yaptığın en güzel şey babanızın hayat hikayesini ele almanız oldu. Bu gerçekten izlemiştir babanız mutlaka sizi kitabını yazarken. O yüzden tebrik ediyorum seni abi. Ve devam ediyorum.
Buyurun.
Evet, yazarlık senin için ne ifade ediyor abi?
Yazarlık bir sorumluluk. Çünkü hayat devam ediyor. Hayatta yaşanılanlar bir şekilde unutuluyor. Ancak bunu kağıda dökersen ebedi oluyor. Peygamberimiz de demiş ya, söz uçar, yazı kalır.
Evet.
O yüzden biz yazarlar bu toplumun bir hafızasıyız.
Evet.
Toplumda yaşanılan olayları kağıda dökerek onları ölümsüzleştiriyoruz, ebedileştiriyoruz. Bizden sonraki insanlar da geçmişte neler olmuş bu yazıtlarımız sayesinde biliyorlar, öğreniyorlar. O yüzden yazarlık bir sorumluluk demek. Neden sorumluluk? Düzgün bilgi ve doğru bilgiyi yazmak zorundasınız. O yüzden ben mümkün olduğunca özen gösteriyorum. Gerek haberlerimde olsun, gerek edebi yazılarımda olsun her zaman düzgün, doğru ve kaliteli yazmaya çalışıyorum. İnşallah da muvaffak olmuşumdur.
İnşallah. Gerçekten yazarlık büyük bir sorumluluktur dediğin gibi abi. Her şeye dikkat etmek gerekiyor. Çünkü mesela bir yazar yanlış bir şey yazsa bu insanların gözüne batar. Öyle bir şey olmaması için zaten çok çok dediğin gibi dikkat etmek gerekiyor.
Evet.
Evet. Abi sen şey yapıyorsun. Aynı zamanda bağımsız objektif siten var senin. Onu yapmaya ne zaman karar verdin?
Şöyle ki ben Türkiye'deki eğitimim benim mali müşavirlik. Ancak Almanya'ya geldikten sonra 2007'de mali müşavirlik mesleğini yapma şansım yoktu. Çünkü kanunlar farklıydı, sistem farklıydı. Ama Türkiye'de hobi olarak bazen gazetelere, bazen dergilere yazı yazıyordum zaten.
Evet.
Burada Almanya'da yaşayan Türk toplumunda da bu alanda bir eksiklik olduğunu gördüm. İlk sosyal medya ile başladım. Sosyal medyada bağımsız objektif haber portalımı kurdum. Sonrasında da 2018'de bunu resmi web sitesine çevirdim. 2018'den beri bağımsız objektif olarak haber portalı hem görsel haberler hem yazılı haberleri hazırlayıp bazen sunuyorum. Bazen arkadaşlar paylaşıyor. Aynı zamanda işte bu bağımsız objektifin sayesinde de Almanya'nın saygın gazetelerinden biri olan Post Aktuell'de haberlerim paylaşılır oldu. Onlara da yardımcı olmaya çalışıyorum.
Yani gerçekten çok güzel yapıyorsun abi sen onu. Aynısını bana da yaptın. Onun için ayrıca teşekkür ederim. Tekrar yapmak istiyorum. Şimdi bağımsız objektifi yaparken aynı zamanda sizi bu konuda destekleyen yakınlarınız oldu mu?
Şöyle, açıkçası bu birazcık bireysel bir iş. Yani çok fazla sağdan soldan desteğe ihtiyacınız yok. Ancak siteyi kurma aşamasında, bağımsızobjektif.com sitesini kurma aşamasında İstanbul'da şu an rahmetli oldu. Allah gani gani rahmet eylesin. Sedat Gül diye bir kardeşimiz vardı. O bana yardımcı olmuştu. Site kurma aşamasında.
Yani güzel olmuş. Güzel olmuş yani, iyi ki yapmışsın. Şimdi kitabını çok merak ediyorum abi. Kitabından küçük bir parça okumak ister misin?
Kitabımı şöyle göstereyim. <laughs>
Evet. Sabırsızlıkla bekliyorum.
Kapak tasarımı bana ait. Şimdi şöyle, kitap bir roman olduğu için tabii hepsi uzun baştan sona kadar ama bir bölüm dersen şöyle, babam rahmetlinin zaman zaman böyle atma türküler deriz biz.
Evet.
Bilir misin? Hiç duymuştun bilmiyorum. Hani ozanlar atışırlar ya, karşılıklı türkü söylerler.
Evet.
Benim babamın da öyle atma türküleri vardı. Onlardan bir tanesini okuyabilirim belki sana.
Tamamdır. Dinliyorum.
Tamam. Gurbette yalnızlık diye yazmış.
Evet.
Genç yaşta çıktım gurbetin yollarına. Tam 7 yıl hasret kaldım baba ocağına. Zonguldak ne uzakmış derken kader savurdu şimdi beni Almanya'nın ta bir ucuna. Zonguldak gibi değil ki Almanya. Anamı, eşimi, iki kızımı bıraktım arkamda. Sabah kalktığımda selam verecek biri yoksa yanımda, gurbet değil işte. O yalnızlık düğümlenip kalır boğazımda.
Çok güzel yazmışsın.
Evet.
Çok bir merak
Babam evet, Trabzonlu. Önce Beş kardeş,
Evet.
beşi de erkek ve babam babasını çok erken kaybediyor. Annesi 30 yaşındaydı, 32 yaşlarındayken babası, eşi vefat ediyor ve ailenin geçimi, beş kardeş ve bir annenin geçimi babamın omuzlarının yükünde, omuzlarının yük olarak kalıyor.
Evet.
Babam da bunu tabii karşılayabilmek için önce askere gidiyor. Geçiyor. Ya anlatmayayım, pardon. Çok spoiler veriyorum. Seni görünce böyle <laughs> dilim açıldı. Yani önce Zonguldak'a geliyor, o kadar değil. Zonguldak'tan da Almanya'ya geliyor.
Evet.
Bunu da o yüzden yazmış öyle işte. Zonguldak uzak derken ta Almanya'ya geldim diye böyle gurbeti anlatan küçük bir şiir yazmış. Biz ona tabii Karadeniz'de atma diyoruz. Türkü olarak söylemiş bunu. Ama ben şimdi şiir olarak okudum.
Evet.
Dilerim dinleyenlerin de beğenmişlerdir.
Evet. Yani ben beğendim. Bundan emin olabilirsin. Gerçekten diksiyonu da hoşuma gitti. Ve abi şu anda sana hazırladığım sorular bu kadardı. Söylemek istediğin bir mesaj var mı okuyucularına?
Okuyucularıma şöyle bir kere dediğim gibi çok güzel geri dönüşler oldu. Kitap 5 Mayıs'ta çıkmasına rağmen şu an elimdeki baskı tükendi.
Evet.
Kısmetse ikinci baskıya gideceğiz.
Hı hı.
O da önümüzdeki büyük ihtimalle ay olabilir. Okurlar kitabımı tercih ettiklerinde bunu sadece bir kişinin hayatı olarak düşünmesinler. İçerisinde aynı zamanda dönemsel, tarihsel bilgiler de var. Yani hem Körükçü Ali'nin hayatını okuyacaklar ama o Körükçü Ali'nin hayatını yaşarken mesela ilk Almanya'ya iş göcü ne zaman olmuş bu? Tarihi ne? Nerede imzalanmış? Bu tür tarihi bilgiler de edinecekler. Artı dönemsel olaylar Türkiye'de olsun, Almanya'da olsun yaşanmış. Bunlarla ilgili bilgiler edinecekler. Bazen yöresel kelimeler görecekler. Bunların anlamlarını öğrenecekler. Yani roman ama aynı zamanda eğitici bir kitap.
Evet, yani gerçekten.
Gençlere de tavsiye ediyorum. Çok ağır bir dil kullanmadım. Özellikle bunu ben tercih ettim. Şöyle ki Almanya'da doğup büyüyen gençlerimizde gördüm ki ne yazık ki Türkçeyi çok fazla iyi, net konuşamıyorlar. Çok ağır edebi bir dil kullanmış olsaydım ya bu ne yazdı burada, ne diyor bu diye söyleneceklerdi, kızacaklardı belki de. O yüzden daha sade, yalın bir dille yazdım ki her okuyan, 6 yaşında, 7 yaşında okuyan çocuk da burada ne yazdığını anlayabilir. 60 yaşındaki kişi okuyan da burada ne yazdığını anlayabilir. O yüzden gençlere özellikle kitabımı tavsiye ediyorum ki hem Türkçelerini geliştirsinler hem de geçmişte olan babalarının, teyzelerinin, halalarının, amcalarının neler yaşadıklarını hayal edebilsinler.
Evet, yani gerçekten şimdi Almanya'daki gençlerimiz hem kitap kültürü yok hem de Türkçe yok pardon. Bu yüzden gerçekten iyi yaptınız. Yani öyle çok ağır bir dil kullanmaman çok iyi oldu abi. Ve bu konuda tekrardan tebrik ediyorum seni.
Ben de tebrik ediyorum.
Ee, önündeki evet.
Sen de çok güzel, sen de çok güzel başarılar imza atıyorsun.
Önündeki teşekkür ederim. İnşallah devamı da gelir. Bakalım.
İnşallah.
Önünde planlar var mı abi daha?
Şöyle 100'den fazla şiirim de var benim. O şiirleri belki bir kitap haline getirebilirim. Bir düşünce o, bir kafamda bir proje o.
Evet.
İkincisi, geçenlerde bir arkadaşım, yine bir gazeteci arkadaşım röportaj yaparken özellikle o benim aklıma onu getirdi. Şöyle, Murat Ali dedi, bir gazeteci olarak dedi, toplumun her kesimine girip çıkıyorsun dedi. Olaylar yaşıyorsun dedi. Bunları dedi bir kitap haline getirmeyi düşünür müsün? Neden olmasın dedim. Gerçekten yani bir gazeteci olarak bazen gittiğimiz yerde ağlıyoruz. Bazen gittiğimiz yerde gülüyoruz. Anılar biriktiriyoruz haliyle. Evet, tamam, bunlar gazetemizin arşivinde yer alıyorlar ama belki de hani bir gazetecinin kaleminden, bir gazetecinin günlüğünden başlığıyla hatıratlarımı da yazabilirim.
Evet.
Bu da bir proje olarak bir kenarda şimdilik sadece fikir bazında duruyor.
Yani bence o fikri yani kullan bence. Yani madem şiirlerin var onları gerçekten neden kitap haline getirmeyesin?
Evet.
Hem şiir yazmak gerçekten çok zor. Ben hiç şiir yazamıyorum mesela. Sen.
Benimki evet, dedim daha ilkokul yıllarına başlayan bir heves.
Evet.
Şiir, deneme, karışık işte.
Evet. O zaman abi yavaş yavaş sonlandıralım mı yayını?
Editör sensin, moderatör sensin. Dilediğini yapabilirsin.
Evet, gönül isterdi birkaç soru daha hazırlayayım ama
<laughs>
tekrarını yaparız seninle.
Sen bilirsin güzel kardeşim.
Tamamdır. O zaman Allah'a emanet ol. Sana videolarını hazırlayacağım ve daha sonra göndereceğim.
Çok teşekkür ediyorum. Bu imkanı verdin bana. Senin vesilenle en azından birkaç kişiye daha ulaşmış olduk. Sesimizi duyurmuş olduk.
Evet,
Sesimizin ulaştığı, yüzümüzün göründüğü herkese selam olsun. Sabırla bizi izledikleri için, takip ettikleri için teşekkür ediyorum.
evet.
Ben de sana güzel günler diliyorum. Yeni kitaplar bekliyorum. Yeni yeni başarılara imza atmanı ümit ediyorum.
Teşekkür ederim.
Bu canlı yayınımız bu arada YouTube kanalında yayınlanacak. Bunun bilgisini de vereyim.
Benim için bir sakınca yok.
Efendim?
Biliyorsun. Benim için hiçbir sakıncası yok.
Evet.
Benim biliyorsun Bağımsız Objektif Malida diye YouTube kanalım var. İcap oradan etiketlersen ben orada da paylaşabilirim.
Tabii ki, Tabii ki de yaparım. O zaman iyi akşamlar diliyorum.
Ben de iyi akşamlar diliyorum. Kendine iyi davran.
Evet.